Kromozomuna bağlı e, homolog kromozomlarda taşınan özellik Y kromozomuna bağlı olarak e, taşınan homolog olmayan kısımlarında taşınan bir özellik için hangileri doğrudur diyor. Biraz e, fotoğraf silik çıkmış. Videoyu beğenmeyi unutmayalım bu arada. Y kromozomu nerede var? Y kromozomu erkek ve e, erkeklerde var. X Y şeklinde. Dişilerde iki tane X X var. Yani sadece erkeklerde var. Bunu aklımıza tutalım. Şimdi açıklayacağım zaten. Alellerin kontrol ettiği özellikler sadece, yani Y alellerinin kontrol ettiği özellikler sadece erkeklerde görülür. Bir. İkincisi, ilgili alel baskın veya çekinik olsa da fenotipte e, et, ne diyor? Fenotipte etkisini gösterir. Yani genotipte e, baskın veya çekinik olarak taşınan bir hastalık fenotipte de etkisini gösterir diyor. Erkek bir bireyin e, sahip olduğu ilgili özellik tüm erkek çocuklarında aktarılır diyor. Evet, bunların üçü de doğru. Nedenmiş? Şu şekilde bakın. Eşeğe bağlı kalıtımda homolog olan bölge bakın alt kısımları homolog olan kısımlar. Üstleri ise homolog olmayan kısımlardır. Y kromozomunda homolog olmayan kısımda üç tane hastalık var. Balık pulluluk, yapışık parmaklık, kulak kıllılığı. X kromozomunda homolog olmayan bu bölgesinde renk körlüğü, kanın pıhtılaşmaması ve kas distrofisi hastalığı var. Yani kromozomlar X ve Y var. Biz X ve Y'lerde bu şekilde hastalıklar taşınıyor. İşte taşıyıcı, sağlam vesaire diye durumlar var. O yüzden Y kromozomu babadan oğula geçer.